Şimdi aslında sonuç olarak şunu söylemek mümkün. Beden kütle indeksine göre bireylere uygulanması gereken aslında tedavi basamakları. Şimdi tabii ki beden kütle indeksi tek başına bir ölçüt değil ama bizim tedavi protokollerimizde özellikle de temel yararlandığımız bir ölçüt aslında. Eğer kişi normal dediğimiz aralıktaysa zaten Akdeniz tipi beslenme, işte fiziksel aktivitenin yeterli olduğu, yani sedanter bir yaşamdan uzak. Bu ne demek? Haftalık en az 150 dakika fiziksel aktivite yapacaksınız demek. Ama fazla kilolu dediğimiz aralığa geldiğimizde bakın belirgin olarak çok ciddi bir enerji kısıtının olduğu bir diyetten çok daha çok yaşam tarzı değişiklikleri, davranış tedavisi, BKİ 30'un üzerine çıktığında gerekirse buna ilaç tedavisi eklenebilir hekim önerisi. 35'in üstünde ise en az 2 komorbid hastalık dediğimiz hastalık durumunda cerrahi müdahale düşünülebilir. BKİ 40'ın üzerinde yine cerrahi müdahale sorgulanabilir. Tabii bu noktada özellikle bugün bizim beslenmeci olarak yaşam tarzı modifikasyonu dediğimiz aslında tanımlamanın çok iyi yapılması gerekiyor. Neyi kastediyorum aslında burada bu? Muhakkak ki fiziksel aktivitenin artırılması, haftada en az 150 dakika, hatta bunu vücut ağırlığı kaybı hedefleniyorsa 300 dakikaya kadar, 210 ile 425 dakika hatta haftalık öneri var. Orta ya da yüksek şiddette fiziksel aktivite, yani hızlı tempolu yürüyüş, o jogging tarzı denilen yürüyüşün olduğu bir aktivite önerisi var. Muhakkak ki beslenme önerilerinin içinde alan yaşam tarzına dair düzenlemeler. Buradaki şu vurgu çok önemli. İşte niye kısa süreli programlar hep başarısız ya da işte beslenme niye sürdürülebilir olmalı dediğimiz aslında unsur bu. Bir şeyi yaşam tarzı haline dönüştürmediğiniz sürece uyguladığınız yöntem ne olursa olsun maalesef ki başarı şansı uzun dönemli çok düşük. Dolayısıyla bakın kişilere etiket okuma bilgilerinden tutun da restorana gittiğinde ne tür besin seçimi yapacak? Ya da sosyal ortamda bulunduğunda besin seçiminde, porsiyon kontrolünde neye dikkat edecek? Kendisi ya da diyetisyenin denetiminde farklı tarifeler geliştirerek sağlıklı besin kavramını belki ya da sağlıklı menüleri geliştirebilecek. Ve tabii ki bunun içinde davranışsal stratejiler geliştirilmesi son derece önemli. Bu noktada belki bir psikolog, psikiyatrist denetiminde Belki bu sağlanabilir. Özellikle stres yönetiminin kontrol altına alınması. Çünkü yoğun stres altında olunduğunda maalesef bu uyaran kontrolünün sağlanamadığını söylemek mümkün. Bunun dışında bireyin kendini izleminin sağlanması ve beraberinde de işte besin dışında da ödüllendirmeler belki kullanılabilir. Bu noktada bir takım stratejiler yine geliştirilebilir. Aslında bunları, bu yaşam tarzı stratejilerine yönelik çok fazla kaynak var. İşte haftalık mesela kısa dönemli hedefler, uzun dönemli hedefler konulabilir. Örneğin haftalık yürüyüş süresini artırmak gibi. Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde çok güzel aktivite önerileriyle ilgili işte birinci gün 10 dakika, ikinci gün 20 dakika gibi farklı güzel öneriler var. İncelemesini öneririm burada katılımcıların. Mesela öğle yemeğine işte meyve eklenmesi bir alternatif. Öğün porsiyonlarının kontrolü, bu son derece önemli. Besin günlüğü tutma yapılan çalışmalarda çok işe yarıyor. Bu gösterilmiş günlük besin kaydı tutma. Uyaran kontrol dediğimiz, örneğin kişi aç değilken besin alımı kesilsin ya da bakın alışveriş listesi tok iken hazırlansın, alışverişe gittiğinde kişi tok karnına gitsin gibi çok fazlaca burada uyaran kontrolünü gene vurgulamak mümkün.
Hocam,
Buyurun.
besin günlüğüyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şu anda her ay ortalamada en az 50 bin kişi besin günlüğünü Diyetkolik'te tutuyor. Bu da büyük gurur kaynaklarımızdan bir tanesi.
Harika.
Evet.
Muhteşem. Bu konuda hakikaten sizi kutluyorum. Gerçekten bu alanda çok katkı sağlıyorsunuz.
Tamam.
Besin günlüğü tutmak çok önemli. Neden? Farkındalığı artırmak adına.
Aynen öyle.
Ben bugün bunları mı yemişim? Gerçekten insan baktığında neydi, nereye geldi, izlemde nasıl başarı hem diyetisyeni açısından hem kişinin kendisi açısından oldukça önemli.
Hocam,
Dolayısıyla bugün aslında evet.
şeyi söyleyecektim bir de biliyorsunuz Diyetkolik'te bu besin günlüğünü tutarken danışan şeyi de görüyor. Karbonhidrat, protein, yağ ibrelerini de görüyor. Bunun öngörmüş olduğu bu yüzdelerle olması gereken paylaşıyor ve bugün mesela hiç protein almamışım veya yağı çok fazla almışım hemen o sırada üstteki grafiklerde görüyor.
Bu çok güzel. En azından işte bu da bireysel aslında kontrol mekanizmalarının devreye girmesi için de güzel bir unsur.
Evet, evet, evet.
Aslında bizim bugün üzerinde durduğumuz şey hep kanıta dayalı beslenme.
İşte medyadan duyduğunuz ya da gerçekten kişinin, özür dilerim, konunun uzmanı olmayan kişilerin önerdiği diyetler. İşte birçok başlık altında saydım bugün. Birçok yöntem var. Aslında enerjiyi azalttığınızda her şekilde kilo kaybedersiniz. Ama burada önemli olanın aslında vücut ağırlığı kaybından çok bunun sağlıklı bir şekilde ve sürdürülebilir bir vücut ağırlığı aslında sağlamaya yönelik olması gerektiği ve mutlaka bilimsel kanıtlar ışığında konusunda uzman diyetisyen, beslenme uzmanlarını, çünkü bu işin uzmanı diyetisyenler. Dolayısıyla onların denetiminde muhakkak ki sağlıklı zayıflamanın yürütülebilmesi ve kısa süreli vücut kayıplarının vücut su kaybı olduğunu unutmamak gerekiyor. Yanlış uygulanan beslenme planlamalarında da vücut kas kütlesinin kaybının arttığını biliyoruz. Hani özellikle bu vurguları yapmakta yarar var. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten uzun, geniş bir konu. Sizleri umarım sıkmadan ele alabilmişimdir.
Estağfurullah hocam.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ediyoruz.